Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight 2 bonus seriler videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Shadow Fight 2 videosunda sizlere hem Shogun'un korumalarını hem de Shogun'un kendisinin büyücü setiyle birlikte alt etmeye çalışıyor olacağız. Tılsımlamalarda bu şekilde gördüğünüz gibi. Umarım zorlanmadan başarılı bir şekilde hem Shogun hem de Shogun'un korumalarını alt edebiliriz. Evet, daha fazla Shadow Fight 2 videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz ve aramıza katılmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olsunuz hem de başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Evet, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Eğer bir aksilik olmazsa bu akşam da bir Shadow Fight 2 canlı yayın yapmak istiyorum. Aslında dün yapmıştım fakat saçma sapan bir şekilde kısıtlama vesaire falan yedi. O yüzden pek izlenemedi. Yaptığımız şeylerle birazcık boşa gittiğini falan hissettiğim için bir canlı yayın daha patlatmak istiyorum Shadow Fight 2 ile alakalı. Dün ne yaptıysa bugün de aynısını yapacağız. Eğer ki yayınlara katılmak isterseniz ve izlemek isterseniz saat akşam 8'de bir aksilik olmazsa eğer sizleri bekliyor olacağım. Ve bu arada canlı yayınlarda neler oynadığımıza falan bakmak istiyorsanız, bir göz gezdirmek istiyorsanız da canlı yayınlarımızın <laughs> olduğu oynatma sitesinde kartlar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. İsterseniz bir bakar bir göz gezdirirsiniz. Eğer ki hoşunuza giderse akşamki canlı yayınlara katılırsınız. Ya da direkt olarak canlı yayında bize katılır. Ona göre düşüncelerinizi falan paylaşırsınız. Tavsiyelere, yorumlara her zaman açığım. Eleştirilere her zaman açığım diyerekten ilk koruma olan Korporel'e başarılı bir şekilde alt etmeyi başardık. Bu arada tabii ki söylemezsem olmaz. Videonun başındayken söylemek istiyorum. Eğer ki bu hileyi yapmak istiyorsanız ve neler yapmanız gerektiğini öğrenmek de istiyorsanız hem bu hilenin videosunu kartlar kısmına koyacağım. Ama eğer hayır bu videodaki yani bu hile bana yeterli değil, ben başka hileler de öğrenmek istiyorum. Onları da görmek istiyorum. Hani başka hileler de yapmak istiyorum. Titan modu falan var mı ya da başka hileler var mı diye merak ediyorsanız da Shadow Fight 2 hile videolarımızın olduğu oynatma sitesini de kartlar kısmına bırakacağım. Oradan daha detaylı bir şekilde, ayrıntılı bir şekilde bakıp inceleyebilirsiniz. Eminim ki hoşunuza gidecek bir şeyler bulacaksınızdır. Bayağı çeşitli hile yapıyoruz. Olabildiğince çeşitliliği de arttırmaya çalışıyoruz. Yani daha farklı hileler de yapmaya çalışıyorum. Uğraşıyoruz yani, uğraşıyoruz. Olabildiğince bir içeriği çeşitlendirmek için elimden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyorum. O yüzden tavsiyeleriniz, düşünceleriniz, eleştirileriniz benim için gerçekten çok değerli diyerekten Shogun'un 3. koruması olan Major'a geçtik. Major'un kılıçları bayağı benim ilgimi çekiyor ama benim asıl hoşuma giden silah katana. Evet, Shogun'un katanasına karşı büyücü setinin bastonu, sopası. Genellikle ben iyi oynayamıyorum sopa tarzı silahlarla ama elimizden geleni yapmaya çalışıyor olacağız. Umarım kaybetmeyiz. Umarım çok da zorlanmayız. Hop, suplex'le beraber yere yatırıldın.
Güzel güzel. Fena oynamıyoruz. Fena oynamıyoruz. Bakalım Titan ve korumalarına karşı ne yapacağız gelecek hafta. Fazlasıyla merak ediyorum. Daha öncesinde biraz zorlanarak da olsa Titan'ı yenmeyi başarmıştım. Fakat bu sefer ne yaparım bilmiyorum. Hatta bir şey yapabilir miyim onu da bilmiyorum. Umarım ki çok ağır dayak yemeyiz ya. Yani şimdiden düşünüyorum yani. Bakalım başımıza neler gelecek diye. Titan bizim ağzımızı burnumuzu kıracak mı diye. Koskoca robota karşı sopayla mücadele etmeye çalışacağım falan diyorum. Bakalım göreceğiz. Şimdi mevcut videomuza odaklansak bence çok daha iyi olacak. Evet, Kolonel. Kolonel ne anlama geliyordu? Albaydı, evet albaydı hatırladım. GTA Vice City'den hatırladım. Bir ara baştan sona GTA Vice City serisi yapmıştık da. Böyle oyun bitene kadar her gün GTA Vice City ile alakalı canlı yayınlar yapmıştık yani. Zaten canlı yayınlarımızın olduğu oynatma sitesini bıraktım. İsterseniz bakabilirsiniz hazır konusu açılmışken. Bir bakın, belki bakarsınız hoşunuza gider. Neden olmasın? Bu arada ilk defa ateşli silah kullandım ha uzun zamandan sonra. Normalde kullanmıyorum da. Normalde böyle hiç videoda falan kullanmıyorum. Kullanasım geldi ve işe yaradı. Güzel güzel. Ateşli silah kullanmayı sevmiyorum gerçekten. Hiç ilgimi çekmiyor ateşli silah. Ya. Genellikle işime yaramıyor çünkü. Yani ben efektif kullanamıyorum desem çok daha doğru olur. Bence. Aynen. Öyle desem daha doğru olur. Ya mesela bu sefer kullandım. İşlevsiz kullandım. Ama yine de dayak yemeden koloneli perfect atarak alt etmeyi başardık. Güzel. Shogun'un dördüncü korumasını da yendik. Kaldı General. Hor General, Tu General, Baş General. Artık kimsen neyin nesi sen? Çok havalısın ama elindeki silahı maalesef ki sevmiyorum be General. Hoşuma gitmiyor. Tamam böyle havalı bir silah falan eyvallah ama benim tarzım değil ya. Benim tarzım gerçekten değil. Yani sen Shogun'un hani koskoca bir samurayın önemli bir generalisin. Niye bu tarz bir silah kullanıyorsun ki? Şöyle güzel bir kılıç kullansana. Katana tarzı bir şey kullansana. İnce katana. En azından bir şey kullan yani. Ama nafile. Ne desek boş. Ben olsam katana ile oynardım. Ama bu büyücü seti olduğu için büyücü setinde hangi silahlar varsa onlarla oynamak zorundayız. Konsepte ayrı hareket edemem. Aykırı hareket edemem. Haksızlık etmiş olurum çünkü. Yani millet ne veriliyorsa onunla oynuyorken ben keyfime göre oynarsam olmaz hani. Olmaz. Ne veriliyorsa o sette ne varsa onunla oynamak gerekiyor muhakkak ki. Haksızlık olmasın değil mi? Bir de birazcık ne kadar pro bir oyuncu olduğumu kanıtlamam da gerekiyor değil mi? Ya bu istediği silahla oynuyor, o yüzden oynuyor, yoksa beceremiyor falan tarzı yorumları asla kabul etmiyorum. Bu arada bilerek dayak yedim, general kahrından öldü. Neyse işime gelmiş oldu, işime gelmiş oldu. Evet. Şimdi Shogun'la mücadele ediyoruz. Hadi bakalım, hadi bakalım. Video 6 dakika oldu ve biz Shogun'a geldik bile. Wow. Gerçekten beklemiyordum. Benim için inanılmaz bir başarı. Büyücü seti için. İnanılmaz bir başarı.
Orman muhafızı setiyle daha hızlı gelmiştim galiba. Neyse, şimdi Shogun'la mücadelemize başlayalım. Oyunun sesini ben bir tık açmak istiyorum ya. Çünkü yani ben bu benim oyundaki en sevdiğim boss fight. Bir de hani arka plan, müzik falan benim favorim olduğu için direkt olarak ben sesi açmak istiyorum. Tamam. Umarım benim sesim de bastırmaz. Şu an ben oyunun sesini duyamıyorum ama cihazda iki tane hoparlör olduğu için sesleri falan normalden böyle daha az bile olsa, yani ses normalde az olsa bile yüksek bir şekilde duyurabiliyor. Öyle bir olay olmasından ötürü ben de riske atmamak için çok da sesi açmayacağım. Çok abartmayacağım yani. Şu an bayağı rahat bir şekilde dövüyoruz Shogun'ı. Tılsımlamalar da doğru olduğu için gayet. Karnından öldü. Önce klon yüzünden hasar yedi. Ondan sonra bir de büyücü setinin özelliğini aktif edince dayağı yedi. Büyücü setinin özelliğinde olayı vuruş yaptıkça, birkaç vuruş yaptıktan sonra böyle bir aura oluşuyor ve devamlı olarak can kaybediyor. Birinci seviyede zehir kadar, ikinci seviyede kanama kadar, üçüncü seviyede de ikisinin karışımı şekilde can kaybediyor. Yani kısacası eğer bir 3 seviyeye ulaştırmayı başardıysanız büyücü setinizdeki o özelliği direkt olarak ölüyor yani adam. Direkt ölüyor. Hayatta kalması imkanı yok. Tamam, öldü bu arada ya. Benim de canım bayağı azaldı ama. Bence öldü. Bence öldü yani. Bence öldü. Hadi. Hadi. Neredeyse gidiyordum ama. Neredeyse gidiyordum. Üf, çok güzel kurtulmadım mı orada? Hani hiçbir şey yapmayıp ekstradan böyle hem süre kaybedip hem de bir roundu Shogun'a verebilirdim. Ama orada son anda mükemmel reflekslerim sayesinde orada yuvarlanıp kaçtım. Ondan sonra Shogun'ı tık diye başarılı bir şekilde alt etmeyi başardık. Evet, bu videomuz bu şekilde de umarım gelecek videoda da, yani gelecek haftaki Titan ve korumalarına karşıki videomda şanslı olurum. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma listesinden başka oyun serilerimize ve çeklerimize ulaşabilirsiniz eğer merak ediyorsanız. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.